Ulan o tahta da tutar mı bilmiyorum ama oraya da geçmek istiyorum. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, Bostancı'da bir tane terk edilmiş bir köşke e, geldik. Vallahi ben de birisinin YouTube kanalında gördüm. E, oradan geldim. Dedim ki hava çok güzel, tam videoluk. O yüzden geldim. Şu an garip ses geldi. E, terk edilmiş, yanında bir tane otel gibi bir yer var. Göstereyim hemen. Bu yeni kamerayı da çok seviyorum, direkt dönüyor. Burada terk edilmiş bir otel gibi, pansiyon gibi bir yer var. Ama buraya hiçbir türlü giriş yok. Yani anca tırmanmam falan lazım. Buraya da tırmanamam o yüzden. Yani kapı var ama kapı kilitli. Ee, bir biraz sonra ilk önce köşkten sonra Tamara Köşkü'nden sonra Madame Tamara Köşkü'nden sonra buraya da bir bakacağım. Ama büyük ihtimal buraya girilmeyecek. De o köşkün nereden girebiliriz diye bakıyorum da garip garip sesler geliyor. Ee, o köşkün nereye girileceğine bakacağım. Giriliyorsa girmeyi deneyeceğim. Girilmiyorsa zaten video olmayacak. <laughs> Sürekli yanlış yere bakıyorum. Telefona bağlı bir de tripod var. Ee, şu, aha bak şuradan böyle biraz gözüküyor. Gördüğünüz şurada köşk gözüküyor. Madame Tamara Köşkü. Evet arkadaşlar, şuradan gözüktüğü gibi güzel eski bir köşk. Ama buradan nasıl atlayacağım? Duvardan atlarsam çok dikkat çekerim. Bu yüzden duvardan atlayamam. Aa, giriş bulamadım. Çevresinden dolanacağım. Çünkü orada güvenlik gibi bir şey var. Adam içeride dolaşıyor yani. Yanında böyle küçük bir kulübe daha var. Adam orada tavuklarla filan. <laughs> Bu arada cinli minli değil burası yani, böyle korku hikayesi de değil. Benim istediğim, yapmak istediğim şey e, insanların az bildiği yerleri gezip size göstermek. Ve umarım siz de keyif alırsınız. Çünkü ben böyle yerleri gezerken çok keyif alıyorum. Şimdi etrafında tur atıyorum. Girilecek bir küçük nokta ya da atlanabilecek bir duvar arıyorum. Hadi bakalım. Burası da garaj kapısı ama burası da kilitli. Nereden gireceğim bilmiyorum artık ya. Ulan inşallah video fail olmaz lan. Abi gördüğünüz gibi yani bayağı bırakılmış yani, otlara falan bak. Patlamış burası. Evet. Çok <laughs> garip bir yerden şu an çıkacağım büyük ihtimal. Şuradan tırmanmam lazım. İlk önce kamerayı bırakmam lazım tabii. Allah. Şöyle şöyle. Lan çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkıyorum. Ananı sikeyim.
Bu çamur başı oldu ama çıktım duvara. iki metrelik bir duvar vardı. Neyse şu an gizlice giriyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Allah. Bırakılmış, terk edilmiş Tamara Köşkü. Baya güzel bir köşk. Yani terk edilmesine üzüldüm açıkçası. Çünkü böyle yerler cidden kaliteli yapılmış yerler. Yanlış bilmiyorsam Alman yapımı. Şimdi ilk önce şurada küçük bir şey var. Oraya girmek istiyorum ama depo gibi, ama oradan sanki beni görebilirler mi? Güvenlik kapısı hemen orada. Oraya o yüzden hiç bulaşmayalım. Şuradan merdivenlerden çıkıp içeri girelim. Ay. Gördüğünüz gibi her yer attık. Allah. Çok ses etmeden yavaş yavaş sakin sakin günümüzü. Allah. Bir ses çıktı yani, güvenlik falan olabilir diye korkuyorum. Ama bildiğim kadarıyla tamamen terk edilmiş. Ama bir tane daha yanında bina var. Gözümü bari çevireyim de birbirimize bakalım, öyle konuşalım. Bekle. Evet, içeri. Allah, girdik. Gördüğünüz gibi tamamen terk edilmiş, biraz ürkünç bir yer. Büyük ihtimal burası mutfak şeyi olarak kullanılıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü tam böyle sanki buraya yemek koyarsın yersin ya, öyle bir dizayn edilmiş. Çatı falan tamamen çökmüş. Hatta yani çatı biraz daha çökse, bir iki yağmur daha olsa büyük ihtimal burası bayağı felaket dağılacak yani. Ama bakıyorum yani yerde biralar falan var. Yani büyük ihtimal içiciler, tinerciler de geliyormuş buraya. Yani bayağı çatı falan çökmüş. Bak şuradan göstereyim. Bakın bunlar düşmüş hep. Ya burada bir kat daha varmış. Şu gördüğünüz yerde kat daha varmış. O kat şu an yerde. Büyük ihtimal burası salon gibi kullanılıyormuş. Çünkü dört tane, üç tane pencere var ve şömine var. Bayağı güzel bir şömineymiş ama yani bu da tamamen gördüğünüz gibi çökmüş ama bağlantısı yok. Ha, bağlantı şuradanmış, pardon.
Bayağı güzel bir mekan. Ben böyle yerlere cidden bayılıyorum. Baksanıza koltukları falan her şeyi atmışlar. Gördüğünüz gibi koltukları falan her şeyi atmışlar. Baksana böyle terk edilmiş yerlerde böyle çiçekler falan çıkıyor. İnanılmaz bu ortam. Hoşuma gidiyor. Bu ne? Bunu bilmiyorum. T V ünitesi. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir manzara var ama oralara çok gitmeyelim. Hatta bir tane araba var. Büyük ihtimal. Buraya ara sıra ne olur ne olmaz baksın diye birisini yollamışlar. Şurada merdivenler görüyorum. Merdivenlerden çıkalım. Ama inşallah o merdivenler çökmez. Çünkü yani gerçekten hiç ama hiç sağlam gözükmüyor. Buradan nereye gidiyor? Ha, burası da girişmiş. Yani merdiven gördüğünüz gibi merdiven de tahta. Hatta şurası çökmüş, yani sağından basacağım diyeceğim ama yani inşallah ölmem. Yani ölürsem de kamera kayıtları var. Yani izleyenler söyleyin. Bunu YouTube'a atın. Bari boşuna çekmiş olmayayım. De yani cidden hiç, hiç ama hiç sağlam gözükmüyor. Basınca bile esniyor tahtalar. Nasıl geçeceğim? Arkadaşlar bana şans dileyin. Oy. Allah ekber. O sol taraf tamamen kırık. Buradan geçersem düşebilir. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Yani gördüğünüz gibi şu kırık sadece sağ tarafı duruyor. Cidden hiç sağlam durmuyor. Acaba çıkmasam mı diye düşünüyorum ama çıkmak istiyorum. Allah ekber. Sağdan sağdan elimle yoklayayım. Beyler şans dileyin. Of. Allah ekber. Oğlum cidden hiç sağlam değil. Çok inanılmaz bir şeyim ben yani şu an. Kalbim şey oldu. Hızlı atıyor. Şu an zaten abi yani her yer çürük ya. Nereye bassam ucu hiçbir yer yani şu an sağlıklı değil gibi duruyor. Şu kamerayı eşitlemem lazım. Gördüğünüz gibi buralar çürük yani, baksana şuraya bassam aşağı düşeceğim. Uf. Allah, ceketim çiviye takıldı. Oh. Hiç sağlam durmuyor gençler. Hiç sağlam durmuyor. Gördüğünüz gibi. Bu kat zaten direkt çökmüş yani. Şu sağ katta dolandığınızı düşünsene, birden çöküyor. Baksana her yer kırık. Şuradan bir tahta var. Ulan o tahta da tutar mı bilmiyorum ama oraya da geçmek istiyorum. Şurada banyo var ama o banyoya geçmem imkansız. Çünkü bak gördüğünüz gibi tahtalar tamamen gitmiş. Of, inanılmaz şu an adrenalin salgılıyorum. Şu tahtadan geçmem lazım aga.
Ah. Şu çatıya bakın. Çatı tamamen çökmüş arkadaşlar, yani yok gibi bir yer burası. Umarım başımıza bir şey gelmez. Tahta sağlam gibi ama benim inanılmaz bir yük- yükseklik korkum var. Yükseklik korkumu da şu an mı yeneceğim yani? Bilmiyorum ama. Hep bir korkunuzu yenmek için zorlukların üstüne gitmeniz lazım olduğunu söylerler. Şu an onu deneyeceğim ama baksanıza tahtalara. Baksana abi, bu tahtanın nesi sağlam. Bir tane de tahtayı üstüne koymuşlar. Neyse. Gidebiliyor muyuz bakayım bir. Kalbim deli dehşet atıyor. Bu arada ilk kez terk edilmiş bir yere giriyorum ve bunu da ilk kez e, şey yapıyorum. Videoyu çekiyorum. Çünkü bir an olmasını istiyorum. Hem de e, bence böyle yerler çok görünmüyor Türkiye'de. O yüzden e, çekip gö- göstermek istiyorum. Şu an çok gereksiz bir heyecan yaptım. Büyük ihtimal tahta kaldırır diye düşünüyorum oraya konulmuşsa. İlla çıkan insanlar olmuştur. Ama benim için büyük bir adım çünkü cidden yükseklik korkum var ve bu benim küçüklüğümden beri var. Dünyaya bir kez geliyoruz ve güzel yerleri görmek istiyorum, o yüzden yapacağım. Bana şans dileyin. Paf. Ah. Yani bunu izlediğiniz için yani ne kadar gülerek izliyorsunuzdur büyük ihtimalle ama cidden benim için çok önemli ve bunu sizinle paylaştım. O yüzden size buradan bir papatya hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Woo! Şöyle iki kamerayı tutayım. Ya bunun tripodu otomatik oynuyor. Keşke oynamasa. Uf, İnanılmaz güzel bir yer, çıktığıma değdi. Şu taşların şeyine baksanıza, mimarisi çok güzel. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Şu an bütün ortamı yukarıdan görebiliyoruz. Burada martılar çok fazla var. Baksanıza pencere falan ne kadar güzel aslında bir yer. Niye terk edilmiş acaba? Tamamen bir balkon. İnanılmaz güzel bir balkonmuş. Büyük ihtimal eskiden. Öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar şimdi geri dönme vakti. Yine o, o şeyden, yükseklikten çıkmam lazım. Tekrar yapıyoruz. Ayaklarım titriyor.
Ah, fuck. Şeye takıldım. Şurada çivi vardı. Neyse ki üstümdekiler kalın. Uuu. Cidden çok güzel. Keşke burada bir fotoğrafım olsaydı. Olur mu ya da? Bakalım, deneyelim. Başardık. Fotoğraf çıktı mı bilmiyorum ama videomuz çıktı ve size bu güzel yeri gösterdiğim için çok mutluyum. Ama umarım, umarım ölmeden, <laughs> düşmeden tamamlarım. Çantam falan inanılmaz, baksanıza her yer çatlıyor yani, gidiyor burası. Burası pek şey bir yer değil. Başardık. Ne kadar mutlu olduğumu bilemezsiniz. Şimdi geri iniyoruz. Şimdi buradan geri ineceğiz ama baksanıza yani şu tahta tamamen çürümüş. En soldan soldan gitmem lazım. Hop. Hop. Of, oo, burası hiç şey değil. <laughs> Şu adım beni öldürüyor yani, şu tahta hiç şey değil. Bu arada buraya gelmenizi tavsiye etmiyorum. Gelirseniz de üst kata çıkmayın. Tamamen büyük tehlike cidden hiç. Yani böyle videoda gözüktüğü gibi değil. Çünkü bastığınız an o yumuşaklığı, çürüyen yumuşaklığı hissediyorsunuz. Burası yani büyük ihtimal zaten üst katı. Tahmin ediyorum ki bir yıla olmayacak yani. Tamamen çökecek. Uf, bugün gün çok güzel. Evet arkadaşlar. Köşkümüzü, Tamara Köşkümüzü gezdik. Bitti. Bu arada Hasan Ada abime buradan çok teşekkür ediyorum. Bana e, burayı öğrettiği için. Yani ondan gördüm, geldim buraya ve e, D M'e bakıp bana cevap verdi. Çok teşekkür ediyorum o yüzden. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu arada video içi her türlü yorumunuzu, her türlü tavsiyenize açığım. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum ve her şeyi unuttum. Ee, ve böyle gezebileceğim İstanbul içi yerleri önermenizi bekliyorum. Çünkü cidden böyle yerler bulmak kolay değil. Ve İstanbul dışı da olur ama İstanbul dışı olacaksa cidden büyük şato gibi yerler <laughs> bekliyorum. Çünkü küçük böyle evlere işte İstanbul dışına çıkmaya gerek yok. Bir de benim arabam olmadığı için ben buraya iki saatlik ulaşımla geldim. Otobüsle geldim ama burayı görmek ve göstermek istiyordum. O yüzden bence tamamen değdi. Ee, o yüzden bütün yorumlarınızı iyi kötü her türlü eleştirinizi açın. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, küçük bir anı yakaladık. Büyük daha tetanoz aşısı olacağım. Neyse, buradan oraya küçük bir anı.